Ben bu yaz neredeydim? Nereden bilerdim? Size soruyorum ben bu yaz neredeydim? Şaban! Söyle ben neredeydim? Vallahi Kayseri'de olabilirsiniz. Hayır! Malatya! Hayır! Gaziantep? Hmm. Kahramanmaraş! Değil oğlum bu tarafa! Edirne! Tamam! Çık dışarı! Peki hocam! <laughs> bu kadar basitmiş mi? Sınırdan çık! Ha. Mesela Fransa! Heh. Yürü. İspanya. Ha? Geç denizi. Geç hemen. Niye? E yüzme bilmiyorum, boğulurum hocam. <laughs> Aptal, o zaman uç. Peki uçayım. Ha? Nereye geldi? Nereye? Söyle bakayım. Sen söyle bakayım. He? Ha? Hadi. Hadi hadi. Aptal herif. Bilemedim, geç yerden. İşte buradaydım. Montreal'de. Olimpiyatlarda. Oh be çok şükür söyledi. <laughs>